Sevda Hanımcığım, haddim olmayarak sorabilir miyim? Çeyizi kız tarafı yapmaz mı?
Ay aşk olsun Amil Bey. Bu işin ayrı gayrısı mı var? Artı her şeyi ben yapacağım diye söz vermiştiniz. Ama tabii siz bilirsiniz. Eğer düğünü iptal etmemi istiyorsanız o başka.
Yo yo yo, ben öyle densiz densiz konuşurum. <laughs> Siz bana bakmayın, çarşaflara bakın.
Bakar mısınız? E, bunun daha pahalı olanı yok mu acaba?
Ee, baza, yatak, uyku seti ve başlık en pahalı ürünümüz hanımefendi.
Bunlar dünyanın parasıdır şerefsiz.
Komple set toplam bir milyar elli milyon.
Ne?
Ay sudan ucuz değil mi Amil Bey?
Evet.
Artı bir tane de anneciğime nevresim alalım diyorum.
Niye efendim?
Aa, kadıncağız düğünümüz için kendini paraladı. Ne yani, anneciğime küçücük bir nevresimi çok mu görüyorsunuz Amil Bey?
Alalım efendim.
Eh, madem bu kadar ısrar ediyorsunuz, bakar mısınız? Kendime aldığım nevresim takımından iki ayrı renkte istiyorum. E, artı e, dört tane de kırlent yastığı istiyorum. E, artı iki tane uyku seti. E, artı e, biz de yatmaya gideceğiz tabii. E, sermek için iki tane de pamuklu nevresim takımı istiyorum.
Peki.
O niye?
Pamuklu, sağlıklı da o yüzden Amil Beyciğim.
E, bu kadar mı? Gidebilir miyiz?
Ay sizin de nedir bu aceleniz, bir türlü anlamadım Amil Bey.
Alo?
Yüce Rabbimin yarattığı en güzel şahsiyet amirim.
Mennan ne söyleyeceksen çabuk söyle. Hıncımı senden çıkarırım şerefsizim.
Ne hıncı bu Amil Bey? Yoksa benim bu mutlu günümde bana bir şeyler ima ederek beni üzmeye mi çalışıyorsunuz?
Ya efendim haşa. E, ben bu salağa hep kızarım ya. <laughs>
E, elektrikçi Hıdır ağabey seni arıyor. Bir, bir problem mi varmış? Neymiş akülerde ya?
Problem mi? Peki hemen geliyorum. E, ben... Ben bunları ödeyip hemen gideyim. E, çok acele bir işim çıktı.
Ay ben bu çeyiz alışverişinden hiçbir şey anlamadım Amil Bey. Artı daha henüz bir mağazaya girdik.
Ya ama Sevda Hanım bu çok önemli bir şey. Okulla ilgili hayat memat meselesi.
Madem bu kadar aceleniz var Amil Bey, o zaman siz buyurun gidin. Artı size güle güle.
Ama...
Ay güle güle Amil Bey, güle güle.